Dolayısıyla sevgili seyirciler, bu meseleden Gazze ile ilgili bugünden yarına bir şey çıkar mı, çıkmaz mı, bir sonuç ortaya çıkar mı? Bunlar işte şu anda, şu anda Beyaz Saray'da, Oval Ofis'te Trump, Erdoğan ve ekipleriyle konuşuluyor. Pazarlıklar yapılıyor. Ne verilecek, ne alınacak? Ne verilecek, ne alınacak? Bütün bunlar konuşuluyor. Ama Ankara Büyükelçisi'nin sözleri gerçekten çok ciddi. Biz Erdoğan'a meşruiyet verelim. Bundan sonra daha o bölgede çok farklı şeyler olacak. O meşruiyetle neler olacak? Türkiye'de içeride neler olacak? Türkiye'nin bölgesinde neler olacak? Bunların hepsini göreceğiz. Bunların hepsini göreceğiz. Görüşme devam ediyor. Görüşme sonrasında bir açıklama yapılır mı? Girişte o kadar çok açıklama yapıldı ki ben şahsen gazetecilik tecrübelerime dayanarak görüşme çıkışında bir basın toplantısı yapılsa bile çok kısa, çok kısa olabileceğini ve hatta olmayacağını düşünüyorum. Çünkü yapılacak her şey. Sonrasında fazla soru sorulmasın, ne görüştül, ne görüşüldüğüyle ilgili çok detay sorulmasın diye öncesinde yapıldı toplantı, sorular soruldu. Evet, İstanbul'da miting vardı. İstanbul'da Filistin mitingi vardı. Türkiye'de Filistin konusunda sesini çıkaranlar, gençler, Gazze'deki durumu ortaya koymak için eylem yapanlar yaka paça gözaltına alınıyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler'e gidip orada Gazze ile ilgili bir şeyler söylediğinde ve Gazze meselesiyle, Filistin devletiyle onlara destek verenlerle teşekkür ediyorum dediğinde Türkiye'de dönüp baktığınızda yaka paça gözaltına alınan gençler oluyor fotoğraf. O mitinge gidelim. C H P, İsrail'in Gazze'deki saldırılarını protesto ve Filistin halkına destek için miting düzenledi. İstanbul Eyüp Sultan'da Deva Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti liderleri de katıldı bu mitinge.
C H P İstanbul Eyüp Sultan'da Filistin'e destek mitingi düzenledi. Mitinge Deva, Saadet ve Demokrat Parti liderleri de katıldı.
Gazze'nin çocuğu olarak şunu size söylemek istiyorum. Sol elimizde evet barışın simgesi zeytin dalı var ama sağ elimizde de bugün Eyüp Sultan ile birlikte bütün Türkiye'nin ve insanlık adına birlikte direnme hakkımız var, direnme hakkımız var.
Mitingin ilk konuşmacısı Gazze'li Yusuf Barakat oldu. Barakat, beş yıl Türkiye'de okuduğunu belirtip Filistin için tüm dünyaya yardım çağrısı yaptı.
Bugün Eyüp Sultan'la birlikteyiz. Artık bütün dünya için birlik olmalıdır. Artık insanlık ittifakı kurulup bütün Filistin halkını dayanışmak ve savaşı durdurmak için ittifak kurulmalıdır.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ise Erdoğan'ın Beyaz Saray'da Trump ile yapacağı toplantıdan Türk halkının beklentisini açıkladı.
Acilen ateşkes talep edin Trump'tan, acilen.
Çünkü Trump dur dese İsrail kolay kolay hareket edemez.
Saadet Partisi lideri Mahmut Arıkan'ın da gündeminde Trump-Erdoğan'ın görüşmesi vardı.
Filistin halkının Gazze'nin direnişini kıracak hiçbir adıma ortak olmayın.
Arıkan, Erdoğan'a İsrail'in Gazze'yi işgaline ortak olmayın diye seslendi.
Dostum dediğiniz Trump'ın Gazze'yi kumarhanelerle, otellerle, eğlence merkezleriyle işgal etme planına alet olmayın. Kendi iktidarlarınızın devamı için Büyük Orta Doğu Projesi gibi, Büyük İsrail Projesi gibi emperyalist, Siyonist planların sakın ha taşeronu olmayın.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel ise gönüllülerin ve aktivistlerin içinde olduğu Sumud filosunun Gazze'ye doğru ilerlediğini söyleyerek Erdoğan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Sumud filosunu koruma çağrısı yaptı.
Sumud insanlığın vicdanıdır. Sumud hepimizin vicdanıdır. O filoya sahip çıkın, o filoya destek olun, o filoyu koruyun ne olursa olsun.
Erdoğan'a yakın iş adamlarının İsrail'le ticareti devam ettirdiğini belirten Özel, Türkiye'de İsrail'le ticareti protesto eden gençlerin gözaltına alındığını söyledi.
Netanyahu'yla kayıkçı kavgası yapıp Trump'tan randevu dilenenler İsrail'in yaptığı zulme engel olamazlar. Filistin'in kardeşi olamazlar. Onlar ticareti kesmek yerine ticareti protesto eden gençleri gözaltına aldılar. Filistin'e destek yürüyüşlerini yasakladılar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm parti liderleriyle birlikte Filistin'e gitme kararı aldıklarını söyleyen Özel, Erdoğan'dan cevap gelmedi dedi.
Filistin'e sahip önerilerde bulunduk. En önemlisi tüm genel başkanlar hep birlikte Filistin'e destek için gidelim, Filistin'e ziyarette bulunalım, cesaret gösterelim, kararlılık gösterelim. Herkes kabul etti ama Erdoğan'dan yine tık yok. Yine tık yok. Sana aptal olma diye mektup yazdı, sustun yuttun. Trump'ın karşısına geç ve de ki, ey Trump, Netanyahu senin dediğin gibi bir savaş kahramanı değil, savaş suçlusudur. İnsanlık suçu işliyor de.
Evet sevgili seyirciler, dün bu görüntüler yaşandı. Görüşme bitti. Görüşme bitti. Trump-Erdoğan görüşmesi bitti. Birazdan çıkış olacak. Şu anda Beyaz Saray Oval Ofis'in girişinde Erdoğan'ın arabası yanaştı. Oraya birazdan çıkış olacak. Bu çıkışta bir açıklama olmaz ama muhtemelen Erdoğan Amerika temaslarıyla ilgili Türk evinde ya da başka bir noktada bir basın toplantısı düzenler. Bir şekilde düzenler çünkü bir açıklama yapar Türkiye'ye, e, kamuoyuna. Yani bu görüşmenin ne kadar verimli olduğu noktasında kendisinin ifadeleri olacaktır büyük ihtimalle. Ama orada tabii ona bazı sorular sorulur mu, sorulmaz mı? O sorulacak olan sorulara ne cevaplar verir? Onları göreceğiz sevgili seyirciler. Tabii ki herkesin istediği Türkiye'nin menfaatlerinin bu görüşmede yukarıda her şeyin üstünde tutulmuş olmasıdır. İnsanlık menfaatlerinin, insanlık onurunun, Gazze'de yaşanan, insanlığa karşı yaşanan katliamların durdurulması için çaba sarf edilmiş olmasını ümit ediyoruz. Ve ülkenin menfaatlerinin kişisel istikbal çabalarıyla bir masada pazarlık malzemesi olarak yapılmamış olmasını ümit ediyoruz ve istiyoruz. Bunu herkes ister. Ülkesini seven herkes bunu ister. Dolayısıyla şimdi Erdoğan'ın giriş görüntüleri ama toplantı bitti, görüşme bitti. Bir buçuk saat kadar sürdü. Birazdan da çıkış olacak. Oval Ofis'teki görüşme, Trump'la Erdoğan arasındaki görüşme bu şekilde sona erdi. Yarın tekrar size bütün gelişmeleri aktaracağız. Bu görüşmenin perde arkası, detayları, neler konuşuldu, aslında neler oldu? Kamuoyuna açıklanan, açıklanmayan taraflar, yorumlar, hepsini aktaracağız size. Yarın tekrar bugün de birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bizim buraya birini sürgün etmişler.
Sahi ne oluyor? Jandarmalar gelen giden.
Siz bu adamı anlamıyorsunuz.
Kimse korkudan yanına yaklaşamayacak.
Efendim, bizler talebeliğe kabul edilmek, kalemlerimizle hizmet etmek istiyoruz.
Bu adam mıymış?
He ya, e, ne zaman diyorlardı?
Bediüzzaman.
Yaz kardeşim. Birinci mektup, birinci soru. Yakında bunu da buradan uçururlar.
Silahları nereye sakladınız? Söylesene be adam!
Bu işin oluru kalmadı.
Bir yol var efendim. Arapça ezan okunurken camiye gireceksiniz. Suçüstü edip karakola getirin.
Ben okuma yazma bilmem komutanım. Ne işim olur kağıtla?
Efendim, bu imtihanı atlatabilmemiz için duanıza ihtiyacımız var.
Hanım acele et. Bitmesi gereken yazılarım var.
Kardeşim, üstadımızı zehirlediler. Ölümle pençeleşmekte. Kardeşlerin dualarını istirham ederiz.
Allah'ın sadık kulu.
Hanımlar müjde. Artık sebze doğrarken dakikalarca uğraşmayacaksınız. Etrafa dökülmeyecek. Artık evinizde çocuklarınıza, misafirlerinize çubuk patates yapabilecek, dakikalar içerisinde yaprak sarması ve sigara böreği sarabilecek, sebze ve meyvelerinize şekil vererek nefis salatalar hazırlayabileceksiniz. İşte mutfaktaki en büyük yardımcınız olacak dörtlü mutfak seti. bir. Clever Cutter doğrama makası. iki. Çubuk patates yapma aparatı. üç. Yaprak sarma makinesi. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Toplam dört ürün bir arada mutfak işlerinizde en büyük yardımcınız olacak bu sete sahip olmak için ekran altındaki numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. bir. Clever Cutter doğrama makası. Artık mutfaktaki doğrama işlerinizde doğrama tahtasıyla, bıçakla uğraşmayacaksınız. İşte sebze ve meyvelerinizi zaman kaybetmeden, oyalanmadan, etrafa döküp saçmadan hızlı bir şekilde doğramanızı sağlayacak Clever Cutter doğrama makası. Clever Cutter ile istediğiniz her şeyi doğrama tahtasına ihtiyaç duymadan saniyeler içerisinde doğrayabileceksiniz. Clever Cutter doğrama makasının bıçakları paslanmaz çeliktir. Yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Clever Cutter ile tüm sebze, meyve, peynir, salam, sucuk ne isterseniz saniyeler içerisinde doğrayacaksınız. Clever Cutter size ekmeklerinizi kolayca kesme, pişmiş etlerinizi kolayca dilimleme imkanı sunar. Bu ürün mutfakta en büyük yardımcınız olacak. Sebzelerinizi adeta bir makas kullanır gibi rahatlıkla doğrayabileceksiniz. Doğradığınız sebzeleriniz tencereye dökülürken etrafa dökülüp saçılmayacak. Clever Cutter doğrama makası pratiktir. Mutfağınızda yer kaplamaz. Bulaşık makinesinde kolaylıkla yıkayabilirsiniz.
iki. Çubuk patates yapma aparatı. Her yerde aradığınız bu harika ürünle evinizde çocuklarınıza, misafirlerinize çubuk patates yapma imkanı yakalayacaksınız. Bir çubuk patatese beş lira veriyorsunuz. Ama artık evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Çocuklarınız çubuk patates yerken hijyen açısından içiniz rahat olacak. Misafirlerinize güzel sürprizler yapabileceksiniz. Üstelik sadece çubuk patates yapmada değil, havuç, salatalık gibi sebzeleri de şekilli olarak kesip salatalarınıza ahenk katabilirsiniz. üç. Yaprak sarma makinesi. Setimizin içerisindeki bir diğer ürünümüz olan yaprak sarma makinesiyle tencere dolusu sarmaları dakikalar içerisinde yapabilirsiniz. Üstelik hepsi aynı kalınlıkta, hepsi aynı ölçüde olacak. Sadece asma yaprağı değil, beyaz lahana sarması yapabilir, nefis sigara börekleri sarabilirsiniz. Yaprak sarma makinamız üç kademe kalınlık ayarına sahiptir. Dilediğiniz kalınlıkta yapraklarınızı sarabileceksiniz. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Setimizin içerisindeki dördüncü ürünümüz olan bu soyacakla sebze ve meyvelerinizi değişik şekillerde soyup doğrayabilir, salatalarınıza muhteşem bir görünüm verebilirsiniz. Misafirleriniz sofralarınıza hayran kalacak. İster yıldız, ister fileto, ister dilim dilim doğrayın. Bu soyacakla harikalar yaratacaksınız. bir. Clever cut doğrama makası. iki. Çubuk patates yapma aparatı. üç. Yaprak sarma makinesi. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Toplam